Herkese merhaba. Bugün birazcık olağanüstü bir gündemle karşınızdayım. Canlı yayın yapmıyorum bugün çünkü yani sürekli yeni bilgiler geliyor. Canlı yayındayken de bunlar böyle gelmeye devam edecek diye düşündüm. O yüzden bir kayıt yapıp kayıtta iddiaları bir toplayalım dedik. Şimdi Sedat Peker'in yakalandığı iddia edildi öncelikle. Daha sonra Halk TV Haber Merkezi'nin görüştüğü Peker'in avukatları bu yakalanma iddiasını yalanladı. Böyle bir şey olmadığını söylediler. Daha sonra bazı sosyal medya hesaplarında işte MİT destekli, Milli İstihbarat Teşkilatı destekli SAT askeri operasyonu ile Birleşik Arap Emirlikleri'nde kaldığı evde Sedat Peker'in yakalandığını söylediler. Şimdi operasyonun Katar üzerinden bir İHA desteğiyle, insansız hava aracı desteğiyle gerçekleştirildiği söylendi. Oda TV'ye konuşan kaynaklarsa Sedat Peker'in henüz yakalanmadığını ancak operasyonun an meselesi olduğunu söylediler. Daha sonra da Halk TV'de Açıkça adlı programda gazeteci Barış Pehlivan, Cumhuriyet yazarı Emre Olur'la, yani Sedat Peker'in basın danışmanı olarak bilinen Emre Olur'la görüştüğünü ve Sedat Peker'in davet üzerine Dubaili yetkililer tarafından konutundan alınarak sohbete çağrıldığını söyledi. Ancak Barış Pehlivan bunun bir gözaltı olduğunu söyledi. Yani kendisinin bunu böyle yorumladığını söyledi. Emre Olur'un böyle söylemediğini. Ben de daha sonra Barış Pehlivan'ın bu konuşmasının ardından, bu açıklamasının ardından Emre Olur'u aradım. Emre Olur'la görüştüm. Kendisi bana Barış Pehlivan'a söylediklerini söyledi. Ancak dedi ki hani gazeteciler bunu bir gözaltı olarak yorumluyorlar ancak ben öyle düşünmüyorum. Bu bir gözaltı değil, bu davet üzerine gitti dedi. Şimdi bir yanıyla da şimdi Emre Olur'un söylediği meselede Sedat Peker'in yanında ne telefon ne tablet hiçbir şey olmadığını, bu yüzden iletişime geçemediklerini, henüz kendilerinin de bir bilgisi olmadığını söyledi. Bu gece yarısı Türk yetkililer Dubai'li yetkililerle iletişime geçer mi? Ne olur bilinmez ancak uzun bir gece olacak. Sedat Peker 2 gündür sosyal medyada sessiz bir biçimde duruyor. Birazcık gündemden düşmüş durumda. Tabii bu Sedat Peker'in kendini gündeme getirme biçimi de olabilir bir yanıyla. Henüz resmi hiçbir açıklamayla karşılaşmadık. Resmi bir açıklama yok. Bunu tekrar belirtmek gerekiyor.
Emre Olur'un bana söylediği bunun bir gözaltı olmadığı, bunun bir davet olduğu. Barış Pehlivan ise bunu bir gözaltı olarak yorumlamış. Tabii ki bu tarz durumlarda her şey olabilir. İstihbarat teşkilatları işbirliği yaparlar. Dubaili yetkililer teslim edebilir Türkiye'ye Sedat Peker'i. Bunların hepsi mümkün. Bunu büyük ihtimalle yarın veya bu gece belki de öğreneceğiz. Şimdi bütün bunların arasında Emre Olur'un söylediği bir şey daha vardı. O da dedi ki 40 gündür Sedat Peker dünyayı sallıyor. Yani dünyanın gündeminde gerçekten de öyle. Bütün dünya basınının da gözü kulağı Türkiye ile ilgili Sedat Peker'in söyleyeceklerinde, Türkiye basını da, Türkiye kamuoyu da Sedat Peker'in ne söyleyeceğini bekliyor. Ne açıklayacağını bekliyor. Hangi iddiaları ortaya atacağını bekliyor. İşte video yayınlanmayınca 2 gün hemen yakalandığı iddiaları ortaya çıktı. Birçok iddia ortaya atıldı, birçok teori ortaya atıldı. Şimdi bu yönüyle baktığımızda evet, Sedat Peker gerçekten de 40 gündür Türkiye'yi sallıyor ve dünyada da konuşuluyor. Emre Olur'un da söylediği Dubaili yetkililer doğal olarak bünyesinde bulunan, kendi topraklarında bulunan böylesi kritik bir isimle görüşme gerçekleştirmek istemiş olabilir. Bu da akla yakın bir mesele. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Bunların dışında sosyal medyada tabii ki söylenen birçok şey var. Bazıları işte bikinili fotoğrafını beğendi, eşi bilmem ne vesaire gibi şeyler yazmış. Bunları da bir kenara not etmek gerekiyor bu tarz şeyleri. Çünkü biliyorsunuz yani istihbarat teşkilatlarının yapamadığını bir TikTokçu yaptı. Sedat Peker'in yerini aslında ifşa etti orada. Şimdi bu tarz iddialar var ortada. Şimdi Alişer Delek de şöyle bir tweet paylaştı az önce. Dedi ki Sedat Peker'in basın danışmanı Emre Olur ile az önce görüştüm. Peker'in Dubai'de kaldığı konuta Birleşik Arap Emirlikleri polisleri Türkiye saatiyle öğlen 12'de geliyor. Kendisini bir yere davet ediyorlar. Peker'in tek gelmesi ve üzerine bir elektronik cihaz almamasını istiyorlar. Bunu bana da söylemişti. Sedat Peker bu daveti kabul ediyor. Telefonla görüştüğümüz sırada konuttan Emre Olur'a bir telefon geldi. Türkiye saatiyle 22.16'da gelen bu görüşme sayesinde ben de Emre Olur'la 22 civarında görüşmüştüm. Bu görüşmeden 15 dakika önce. Sedat Peker'in hala konuta dönmediği bilgisini aldık. Nerede olduğu ve ne zaman döneceği ailesi tarafından bilinmiyor. Emre Olur, Sedat Peker'in gözaltına alınması ya da öldürülmesi dahil endişeli olduklarını söyledi. Böyle bir durumda yayınlamak üzere bir belge ya da kayıt bıraktı mı diye sordum demiş Alişer Delek. Şimdi Alişer Delek ben bu videoyu çekerken tweetlerine devam ediyor.
Şimdi Emre Olur'un bana söylediği böyle bir şey yok, bir davet üzerine gitti dedi ama Alişer Dele'ye de Sedat Peker'in gözaltına alınması ya da öldürülmesi dahil endişeli olduklarını söyledi demiş. Bunların hepsini takip edeceğiz. Gece olağanüstü bir durum halinde bir şekilde canlı yayın veya yine böyle bir banttan yayın yapacağız. Alişer Delek bir belge ya da kayıt bıraktı mı diye sormuş. Gereken her şey herkes öğrenir yanıtını vermiş Emre Olur. Peker hakkında Türkiye tarafından 10 kez Interpol başvurusu yapıldığını ve bu başvuruların Peker'in açıklamaları siyasi olduğu gerekçesiyle reddedildiğini de iddia etmiş Emre Olur, Alişer Delek'le olan görüşmesinde. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Dediğim gibi gece yarısında veya sabaha karşı veya sabah herhangi bir gelişme olması durumunda tekrar yayına gireceğiz veya yine bu şekilde banttan bir video ile karşınızda olacağız. Bizi takipte kalın lütfen. Bizi takip ettiğiniz sürece bilgilere çabucak ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, iyi geceler.